Stranger Things 5. sezonda Vecna'nın Max'in yaşadığı mağaralardan neden korktuğunu biliyor musun? Sen takip ederken ben anlatmaya başlayayım. Stranger Things tiyatro oyunu First Shadow dizinin resmi olarak kanon bir parçası. Ve bu oyunda Henry'nin neden o mağaralara adım atmak istemediğini net şekilde öğreniyoruz. Çünkü orası Henry'nin kabusunun başladığı yer. Meğer Henry Hawkins'e taşınmadan önce Nevada'da Rachel's Caves denen bir mağara sisteminin tam üzerinde yaşıyormuş. Ve çocuk halde o mağaraları keşfederken Upside Down'u inceleyen kaçak bir bilim insanının sakladığı portal ekipmanlarına denk geliyor. Ve çat! Upside Down'a çekiliyor. Bilim insanı orada ölürken Henry tam 12 saat sonra geri dönüyor ama bambaşka biri olarak. Kanı değişmiş, davranışları kaymış, o gölge yaratık Mind Flayer'ın izi çoktan içine işlenmiş. Böyle olunca devletin radarına giriyor, Hawkins laboratuvarına denek olarak götürülüyor ve sonunda 001 olarak tanıdığımız kişiye dönüşüyor. Yani Vecna'nın o mağaralara yaklaşamamasının sebebi aslında basit. Onun için orası sadece bir mağara değil, her şeyin başladığı ilk karanlık an. Düşünsene, bir mağaraya giriyorsun ve evrenin en karanlık tarafı beynine taşınıyor. Ben olsam ben de bir daha yaklaşmazdım.